Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle markete gideceğiz ve sağlıklı bir market alışverişi yapacağız. Bakalım benim de yanıldığım konular olabilir. Mutlaka bana aşağıda beni uyarın. Videoya geçelim. Olarak her zaman laktozsuz süt alıyorum. O yüzden ben Pınar Denge'nin laktozsuz sütünü alacağım. Size söyleyebileceğim tek bilgi, sırf light diye herhangi bir sütü veya yoğurdu almayın. Çünkü light ürünlerde çok fazla tatlandırıcı oluyor. O yüzden aldığınız tam yağlı bir süt veya yoğurt bile alacağınız light üründen çok çok daha sağlıklı olacak. Şimdi biliyorsunuz salam, sosis, sucuk vesaire tüketemiyoruz sağlıklı olması açısından. Fakat ben şeyi çok seviyorum. Şunu. Bir saniye. Hindi fümeyi. Hemen bundan da iki tane alıyorum. Namet'ini aldım. Bu piliç füme. Yanlış aldım, bir saniye. Buldum. Maret'in şöyle iki tane pratik hindi fümesini alıyorum. Bunların hani hindi fümeyi ben kahvaltıda tüketiyorum. Ya yumurtamın yanında ya da hani bir şekilde ne bileyim tek başına da olsa tüketiyorum açıkçası. Yani ne kadar sağlıklı olduğunu bilmiyorum ama normal salama, sosise ve sucuğa göre daha daha sağlıklı olduğunu biliyorum. Bir de zeytin ezmesi aldım. Şimdi yine benim kahvaltıda tüketmeyi en sevdiğim şeylerden biri krem peynir. Bunun çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası ama bu da benim zaafım. Bu konuda yapacak hiçbir şey yok. Bir tane Pınar Beyaz aldım. Ee, şimdi reyonları şöyle geze geze göstereceğim size. Şimdi bir kere şu makarnalardan uzak <laughs> duruyoruz. Belki tam buğdaylı kepek makarna edinip böyle çok az yağla, yoğurtla tüketebilirsiniz. Ama onun dışında mesela bulgur, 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 bulgur. Burada bulabiliyor muyum? Hı, pilavlık bulgur. Mesela bu bulgurlardan alabilirsiniz. Bulgur her türlü diyette tüketilebilecek bir besin. Bulgur tercih edebilirsiniz. Eğer hazır çorbalar var ama ben hazır çorbayı önermiyorum. Şöyle göstereyim. Hazır çorbaları önermiyorum. Kendiniz evde bence basitçe yapabilirsiniz. O yüzden bu bakliyat grubundan size bulgur önerebilirim. Ee, barbunya mevsimi, barbunya önerebilirim. Bunları bence pazardan açık alın. <laughs> Benim tavsiyem. Bakın burada kara buğday var. Kara buğday da şöyle göstereyim. Hemen. Sağlıklı bir besin, bundan da alabilirsiniz. Pilav yapabilirsiniz, salatalarınıza koyabilirsiniz. Aklınızda olsun diye söylüyorum ama şunları unutuyoruz. Burası iptal. Üzülüyorum ama iptal. Şimdi geldik e, turşu murşu bu tarz yerlere. Ben buradan ton balığı alacağım. Şöyle reyonu da size göstereyim. Bu arada kusura bakmayın, arka kameramla çekemiyorum biliyorsunuz. O yüzden ön kameradan çekmek durumunda kaldım. Ton balığı alacağım. Ee, ben ton balığının yağını pek sevmiyorum. O yüzden yağsızı var mı onu tercih edeceğim varsa. Şöyle bir bakıyorum.
Evet, ben bunu seçtim. Ee, Dardanel'in zeytinyağlı ton balığı. Ayçiçek yağlısı da var ama bence zeytinyağlısını alın. Bunu da sepete attım. Şimdi çay reyonundayım. Şöyle de size de göstereyim. Burası böyle baştan aşağı çay. Şimdi ben en çok ada çayı severim. Bir tane ada çayı alacağım. Düz göstereyim size, değil mi? <laughs> Attım sepete. Ay, başka ne alabiliriz? Papatya alıyorum. Bunları eğer açık alıp tüketebiliyorsanız açık alıp tüketin. Daha iyi olur bence. Bir tane de tabii ki rezene alıyorum. Bu da sepetime gitti. Bu arada e, bitki çayları sindirim sisteminizi rahatlatır. E, bağırsaklarınızı çalıştırır. Ayrıca adaçayı ve rezenenin mide rahatlatma etkisi vardır. Şu reyonda da komple uzak duruyorum. Hiçbir şeye bakmıyorum. Şuna baktım bir. Altın Başak'ın grisinisine baktım ama onun da içinde şeker varmış. O yüzden onu almayacağım. Hani buradan böyle almaktansa fırından alırım. Öyle düşündüm. Çünkü bunun içinde eklenti yağ ve doymuş, eklenti şeker ve doymuş yağ var. O yüzden hani sade bir porsiyon altmış yedi kalori diyor mesela üzerinde. Şöyle ama aslında no. O yüzden almadım. Diyete giren insanın klasik her zaman aldığı reyondayım. Altın başaklar, formlar. Şimdi arkadaşlar bir kere bunların, şunlar var ya, bunların hepsi hikaye. Bu diyete girdiyseniz eğer bunlardan sakın almayın. Çünkü bunlar gerçekten size iyi gelmeyecek şeyler. İçeriğini okuyun mutlaka. Bunların içinde hep şeker ve tatlandırıcı var. Bir de içeriklerini bazen şöyle içine gizleyebiliyorlar. Mutlaka bakın. Yani içinde şeker, tatlandırıcı, doymuş yağ olan bir şeyi alıp <laughs> diyet besleniyor olamazsınız. O yüzden onlardan asla almayın. Sadece şu Ülker Altınbaşak'ın çörek otlu ve kinoalı tahtalarından <laughs> alıyorum. Onun dışındaki hiçbir şey almıyorum çünkü hiçbiri gerçekten diyet değil. Bunlar da sepete gidiyor. Ben sepete doğru gidiyorum şu an. Ve şu an kuru yemiş reyonundayım. Ee, burada bir sürü alabildiğine kuru yemiş var. Önemli olan burada her zaman çiğ olan kuru yemişleri almanız, işlenmemiş olanları almanız. Ee, ve şunlar, bakın. Bu gün kurusu, işte hurma, kuru erik. Bunlar hep çok iyi gelir. Hem sindiriminizi rahatlatır hem de bağırsaklarınızı çalıştırır. Bunları hep ara öğün olarak sütle falan tüketebilirsiniz. Örneğin şu, hemen gösteriyorum. Şu lif bakımından yüksek bir ürün. Yani bu sizi çok rahat tuvalete çıkartır. Ve dediğim gibi ara öğün olarak da tutar ve tatlı ihtiyacınızı da keser. Örneğin tadımın şu çiğ natural yazan üzerinde karışık kuru yemişini alabilirsiniz. Bakalım içinde ne varmış.
Yazmıyor. Badem var, kaju var, kuru üzüm var, fındık var. Bu çiğ ve karışık. Bundan alabilirsiniz mesela. Bunların hiçbirinden zarar görmezsiniz. Ara öğün olarak sütle tüketebilirsiniz keyifle. İçecek reyonuna doğru yürüyorum. Bir kere şu hizamda gördüğünüz bütün içecekler hikaye. Hiçbirine onaylamıyoruz. Şimdi sodaları gösteriyorum. Burada meyveli sodalar var. Bunlar da tuzak. Bunların içinde de tatlandırıcı ve şeker var. Eğer siz ben sağlıklı bir şey içeyim derdindeyseniz olayımız budur arkadaşlar. Öz kaynak soda ben de alıyorum sepetime hemen. Ekledim. Ağırmış. Zorlandım birazcık. Şimdi devam ediyorum. Galiba ekmek reyonuna doğru geldim. Şimdi normalde ben size şey gösterirdim buradan. Uno'nun premium ekmekleri var ya. Şimdi çok güzel bir ışık buldum. Uno'nun premium ekmeklerini gösterirdim. Fakat onun yerine gidin yakınınızdaki fırından ekşi mayalı tam çavdarlı bir ekmek alın. İnanın hem tad olarak daha lezzetli hem de bir diliminde doyuyorsunuz. O yüzden bence böyle yapmak yerine fırına gidin, daha iyi olur. Hem fiyat performans açısından da daha iyi olur bence. O yüzden ekmek önermeyeceğim. Olduğu reyona geldim. Buralar hep görüyorsunuz ayçiçek yağı. Yiyeceklerinizde ayçiçek yerine bu şekilde zeytinyağlarını tercih edebilirsiniz. Bence yine köyden möyden bir tanıdığınız varsa, biz öyle yapıyoruz şahsen, oralardan getirtin. Ama böyle bir imkanınız var yoksa bakın Yudum'un var, işte Yud, e, Komili'nin var, zeytinyağları var, onlardan alabilirsiniz. Ben genelde kahvaltıda yumurta, peynir gibi bir kahvaltı tercih ediyorum ama her gün aynı kahvaltıdan sıkılıyorsanız, gevrek yemeyi seviyorsanız size e, o şey gevrek reyonunda göstermiştim ya, bunların hiçbiri gerçekten iyi değil diye gösterdim mi bilmiyorum. <laughs> Göstermediysem de birazdan gösteririm. Şunu önereceğim. Yulaf. Ben yulaf yemeyi sevmiyorum fakat arkadaşım Irmak bana bir tavsiye verdi. O yüzden onun dediği gibi deneyeceğim bir de ama gevrek, mısır gevrekleri yerine kesinlikle yulaf tercih edin. Bunun bir sürü pişirme şekli varmış. Ben de çok bilmiyorum. Ben Irmak'ın dediği şekilde bir deneyeceğim. Bakalım. Bu bu arada yüksek lif içeriyor. Yine dediğim gibi tuvalete çıkmakta zorluk yaşıyorsanız işinize yarayabilir. Olduğu reyona geldim. Bir kere buranın çoğu tuzak arkadaşlar. Piko bile tuzak. Yıllardır bize onu sevimli diye şey yapmışlardı, ötelediler. O bile tuzak. Yapmamız gereken şey yüzde seksen doksan oranlı bir bitter çikolata bulmak. İlk başta zor oluyor. Ben çok zor alıştım ama sonra alışıyorsunuz. Kesinlikle bitter çikolata alın. Ben şimdi size göstereceğim birkaç alternatif. Şimdi ben burada en yüksek kakao oranı olarak bu Eti Karam'ı buldum. yüzde yetmiş kakaonun ama normalde Nestle'nin şu serisinin bu yüzde altmış. Nestle'nin bu serisinin yüzde seksen olanı var. Ondan da edinebilirsiniz. Ben bugün bu yüzde yetmişlik karama alacağım. Alacaklarım hazırlanırken ben annemle konuştum ve evde bulgur yokmuş. O yüzden bulgur da alıyorum. Ben şöyle Reis'in pilavlık bulgurunu alıyorum. Pirinç almıyorum. Hayatımdan çıkarttım pirinç pilavını. Uzun bir süredir bulgur pilavı tüketiyorum. Reis'inkini aldım. Biz genelde Reis'ini alıyoruz. O yüzden Reis'ini aldım. Buradan bakıyorum başka bir şeye ihtiyacımız var mıydı diye. Sanıyorum yok. Varsa da ben bilmiyorum. <laughs> Şimdi bu arada bulgur alırken şöyle bir şey gördüm. Ankara'nın tam buğday spagettisi ve yüksek lifli yazıyor. Bunu da alıyorum. Çok az yağla pişirip yoğurtla tüketebilirim ya da mesela ton balığıyla tüketebilirim diye düşünüyorum. Bu da sepete gidiyor. Sepet açık. Bulgur reyonunda gezerken bunları da buldum. Bakın yine Reis'in keten tohumu. Bunlardan kesinlikle, yani diyet yapmıyorsanız bile sağlıklı beslenmek için bunlardan mutlaka almalısınız. Bakın chia tohumu. Bunları salatalara ekleyebilirsiniz. Şöyle beyaz kinoa. Bunlardan alabilirsiniz. Bunların hepsi Reis'in bu arada. Reis bizim <laughs> ailecek güvendiğimiz bir marka. Bunların hepsini ben size önerebilirim. Bunları salatalara yapabilirsiniz, haşlama yapabilirsiniz. Her şekilde tüketebilirsiniz kısaca. Şöyle reyonunu da göstereyim. Şöyle boydan boya bir reyon. Marketten çıktım. Aldıklarımı size gösterdim. Ee, eve gidince eğer vaktim olursa tekrar dolaba yerleştirirken de çekerim. Alışverişimde hiç sebze meyve görmemenizin nedeni bizim onları pazardan alıyor oluşumuz. Yoksa tabii ki sağlıklı market alışverişinde sebze meyve almayacak değilim. Evet arkadaşlar, evde de çekeceğim dedim ama şarjım bitiyor, çok az kaldı ve kameram teklemeye başladı. Ee, o yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Bu bu arada iki üç günlük yaptığım bir alışverişti. Dediğim gibi bir bilir kişi değilim. Sadece izlediğim, duyduğum, bildiğim kadarıyla ve arkadaşlarımın tavsiyelerinin doğrultusunda kendimce sağlıklı bir alışveriş listesi yapmıştım. Ee, eğer bildiğiniz bir şey varsa, yanlış yanlış yaptığım bir şey varsa ve siz doğrusunu biliyorsanız mutlaka yorumlarda bana söyleyin ki ben de düzelteyim. Eğer videoyu, eğer bu videoyu beğenirseniz önümüzdeki ayda aylık olarak yaptığım alışverişimi gösteririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.